Neden işi bilen elemanlara değil de yeni gelecek elemanlara vermeyi tercih ettiniz? Onların bu işi bizden daha iyi yapacaklarını mı düşünüyordunuz? Sebebini öğrenmek istiyorum.
Bir sürü taşeron geldi gitti ve haklarımız saklıydı hepsi. Ve neden tekrar aynısını yapmadınız da bizi böyle gönderdiniz?
Bugüne kadar ben 1,5 yılda taşeronda çektiğimi bir ben bilirim. 1,5 yıldır. O kadar sorunlar yaşadık. Sorunu gidip söylüyorsun. Müdürümüz veya şefimize şunu yaşıyoruz. Ya bana ne diyor? Koç öyle istiyor. Bu tarafa hani firma yani yüzümüze bile bakın, biz bir sürü yanlışlıklarla karşılaştık.
Yüzümüze bile bakmıyorlar.
Daha şimdi de kapıya koyduk. Böyle bir mendil gibi kapıya koyduk. Hiç gerekçesiz yani. Neden yani bu kadar şeyler yaşanıyor taşeronla madem? Neden taşeronu de şimdi de yaşatmak istiyoruz bu kadar insana? Yani yine taşeronla yine aynı sorunlarla karşılaşacaksınız. Yani bünyenizde çalışsak, sizin işçiniz olsa kötü mü olur yani? Niçin yani? Yani ne gördünüz?
Neden kabul etmiyorsunuz?
Bizler çalıştık, emek verdik yani buraya. Emek verdik, emeğimizi karşılığı iş istiyoruz. Çocuklarımızı okutmak istiyoruz. Bundan daha doğal ne olabilir? Taşeron gerçekten yanlış. 1,5 yılda gördüğümü ben biliyorum.
Evet, şimdi son hanımefendiye teşekkür ediyorum. Şimdi bakın, herkesin Türkiye'de içinde bulunduğumuz düzende zor şartlarda çocuklarını büyütmek için çaba sarf ettiklerini, az gelirli insanlarımızın sizler gibi özellikle zor durumda olduklarının biz hepsini biliyoruz. Bu bir sosyal düzen meselesi. Biz burada sosyal düzeni düzeltmek durumunda değiliz. Şimdi daha önceki taşeron değişikliğinde EPI firmasından İSS firmasına geçilirken EPI firması İSS firması tarafından külliyen satın alındı. Yani EPI firması külliyen satın alınınca onun her şeyi, bütün çalışanları onun oldu. Bu süreç öyle değil arkadaşlar. Burada biz başka bir firmayla bir ihale çerçevesinde anlaşma yapıyoruz. O firmayı seçiyoruz. O firmanın temizliği yapmasının bir metodu, bir şekli, şemali var. Adam arıyor tabii, çalışan arıyor. Dolayısıyla o firmaya başvurabilirsiniz diyorum. Siz arkadaşlar, o firma tabii onların çalışma sistemine, onların metodlarına uygun bulurlarsa sizi alacaklardır. Ben bazı arkadaşlarımızın kesinlikle alınacağına inanıyorum. Taşeron olmasın denince yapabileceğim şeylerin sonuna geliyorum, yapamıyorum. Çünkü o sosyal düzen meselesi.
Merak ediyoruz. Bu 2 Nisan günü işçiler servislerinden haber alıp buraya geldiklerinde bir grup öğrenci arkadaşımız Murat Halimoğlu'na gittiler ve sizle görüşmek için, Murat Halimoğlu'yla görüşmek için görüşme talep ettiler ve Murat Halimoğlu bize şunu yanıt verdi. Şu an süreç bitmiştir. Siz istediğiniz kadar çimlerde eyleminizi yapabilirsiniz. Herhangi bir görüşme, herhangi bir açıklama olmayacaktır. Ama şimdi siz buradasınız. 2 gün sonrasında, bizim burada 2 günlük direnişimiz sonrasında buradasınız. Ben birinci olarak şunu merak ediyorum. Bu ne değişti de siz şu an buradasınız o gün buraya gelmezken?
Önce diyorsunuz ki bu işçiler böyle olacak. Ondan sonra başka bir söz geliyor. Aynı şekilde dediğim gibi önce görüşmeyeceğiz. Süreç bitmiştir diyorsunuz. Şimdi bugün buradasınız. Biz öğrenciler olarak bu ilerleyen süreçte, ilerleyen zamanlarda sizin sözünüze nasıl inanacağımızı merak ediyoruz. Dolayısıyla sizin yönetiminizin bir şeffaflık politikası içermesini ve bunu fiili olarak da uygulamasını talep ediyoruz. Bu konuda
Öncelikle arkadaşlar 48 saattir buradayız, hepinizi kutluyorum bu yüzden ve hoş geldiniz diyorum Rektör Bey. Attığınız maillerden... Sesim duyuluyor mu? Attığınız maillerden birinde taşeronu her üniversitenin tercih ettiğini söylediniz. Dünyada ve Türkiye'de bütün üniversitelerin tercih ettiğini söylediniz. Ve biraz önce de bu söyleminizi tekrarladınız. Fakat burada bir genellemeden bahsettiğinizi biliyoruz. Çünkü karşınızda duran Bilgi Üniversitesi örneğini bilmemeniz imkansız durumda. Çünkü Bilgi Üniversitesi'nin taşeronu bu örnekte basında oldukça fazla şekilde yer aldı. Fakat diyelim ki her üniversite taşeron sistemini kullanıyor iş çalıştırmak için böyle yerlerde. Neden siz bunu kırıp bir ilk olma hedefini taşıyamıyorsunuz? Ekonomik sebepler diyecek misiniz bilmiyorum ama burasının bir eğitim kurumu olduğunu, asıl işlevinin eğitim olduğunu siz zaten söylediniz ve her seferinde de söylüyorsunuz. Eğitim kurumunun ekonomik kaygılar gütmesinin sakıncasını zaten hepimizden iyi biliyorsunuzdur. Son olarak şeyden bahsettiniz. Bu Mavi Yaka yanılmıyorsam şirketin adı. Bu şirketle yeni anlaşıldığını söylediniz, yeni anlaşma imzaladığını söylediniz. Fakat biz işlerle görüştüğümüzde Mavi Yaka'nın zaten böyle bir ilanı yaklaşık bir ay önceden verdiğini, ilandan şimdi bahsedeceğim, 45 yaş altı işçi arandığını, burada çalışan işçilerin önemli bir kısmı 45 yaş üstü. Yani başvuramayacaklar Mavi Yaka'ya ve Koç Üniversitesi'nde çalışmamış olan ve prestijli bir üniversitede çalışmak isteyen, yani Koç Üniversitesi'nin burada ismini vermiyor ama Koç Üniversitesi'nde çalışmamış olması gerekiyor. Yani hangi üniversiteye aradıklarını siz tahmin edersiniz arkadaşlar. Yani 2 Nisan'da imzalanan anlaşma nedense daha önceki bir ilanla desteklenmiş. Bunu da gerçekten merak ediyoruz.
Ümran İnan Sayın Rektörümüzün önderliğinde bize bir misyon yüklendi. Bu derslerimizde de ve eğitim hayatımızda da sıkça vurgulanıyor. Lider olmak, sosyal alışkanlıkların olması ve bu sosyal alışkanlıklar çerçevesinde bir karakter oluşturmak. Üniversite bu süreç içerisinde bize yüklediği misyonunu kendisine kadar gerçekleştirmiştir. Ayrıca bir yöneticinin, iyi bir yöneticinin ilk görevi sosyal dinamikleri baz alıp sistemi devam ettirmek midir? Yoksa bir şeyleri değiştirip bize bir örnek olup bizim misyonumuzu doğrulamak mıdır?
Şey vardı belirttiği, yani Koç Üniversitesi ile ilgili olan ama aslında Koç Üniversitesi'nin adının verilmediği gibi bir ilan. Burada da iki yeni firmayla anlaşıldığı söyleniyor. Burada mevcut olan tüm işçilerin bu iki yeni firmada da güvence verilerek işe alınmasını ve bunun da bir öğrenciler ve öğretmenlerin denetleyeceği komisyonla Boğaziçi Üniversitesi'ndeki gibi takip edilebileceği mümkün müdür?
Çalışayım. Şimdi bizim taşeron ile çalışamama durumumuzun ekonomik boyutu tabii ki var ama ekonomik boyut ana nedenimiz değil arkadaşlar. Bizim üniversitemizdeki çalışan idari personel sayısını birden 2 ile filan çarpmamıza ve bu konuyu bizim temizlik işi yaparak yürütmemize imkan ihtimal yoktur. Şimdi bu ben tabii genelleme yaparak söyledim çünkü Türkiye'deki bütün üniversitelerin hepsine birer birer bakmadım. Olduğu yerler olabilir. Ama Türkiye'de ve bizim bulunduğumuz durumda biz taşerondan başka bir şekilde temizlik hizmetlerimizi yapamıyoruz.
Neden yapamıyoruz? Neden muhtedir?
Yapamıyoruz çünkü orada kadro üretmemiz gerekiyor. O kadroların hepsinde o zaman aramalar yapmamız gerekiyor. Biz bunu idari personel sayımızı 2 ile çarpmak gibi görüyoruz. Öyle bir becerimiz yok. Tekrar söylemiş oluyorum ama bu bir hani bir komik bir laf değil. Hakikaten bizim beceri yelpazemizde değil. Şimdi diyorsunuz ki mavi yakayla işte imzalamıştınız da eskiden ilan vardı da işte yok öbüründe vardı. Hayır arkadaşlar, bakın biz mavi yakayla ile anlaşmamızı dün tamamladık. Euroserve ile anlaşmamızı da işte 2 Nisan'da tamamladık. Bu firmaların hepsi Türkiye'de on binlerce insan çalıştırıyor. Ne için, nerede, nasıl ilan verdiklerini bilmiyorum. Sağdan soldan duyduğunuz birçok şeyler var.
Duyduğumuz değil, bunun fotoğrafları var.
Tamam. Fotoğrafları olabilir, ilanı da olabilir ama biz mavi yakayla imzalamamızı daha yeni imzaladık. Yani biz bunu biliyoruz. Yani siz bunu, ben bunu size nasıl şey yapabilirim? Şimdi bu size bunun size şeyde söylenmiş olması, giden serviste söylenmiş olması biraz önce söyledim. Ben de şimdi konuya baktığım zaman içeride bir eylem olması ve onun sonuçlarına katlanmaktan daha kötü bir sonuç doğurmuş olabilir. Bunun için arkadaşlar rencide oldukları için ben de üzgünüm. Ben gelinmeyecek sorusu bana geldi de ben gelmeyeceğim demedim. Bakın böyle bir şey olmadı. Murat Bey belki demiş olabilir. Ben böyle bir şey demedim. Şimdi kendi adına söyledim. Ha, kendi adına söylemiş olabilir ama o noktada da şimdi bu eylem başladığı zaman ben sizlerin bu eylemi dediğim gibi barışçıl olarak gerçekleştirmiş olmanızdan olağanüstü gurur duyuyorum, memnuniyet duyuyorum. Eylem başladığı zaman benim gelmem tahrike de yol açabilirdi. Onun için biz şimdi bugün öğretim üyelerimizle de çok uzun toplantılar yaptık. Durum değerlendirmelerimizi yaptık. Bazı çalışmalarımız da devam ediyordu. İşte bu mavi yaka olayını da daha yeni işte sonuçlandırdık. Dün size onu söyledim. Dün de onunla uğraştık. Yani burada biz de elimizden geleni yapıyoruz. Size her ne kadar biz bu konuya kayıtsızmış gibi görünsek de kayıtsız değiliz.